Türk Birinci vazifen, Türk İstiklalini, Türk Cumhuriyeti'ne ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Müdüriyetin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici redaatların olacaktır. Bir gün, İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vazife ve şeraitini Bu imkan ve şerait çok namusayt bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar dünyada emsal görülmemiş bir galibiyetin mümmeseli olabilirler. Cebren ve Hile Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerini indirilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta ahiyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerinin müsevdilerini siyasi emellerle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerayet içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve cumhuriyetini sarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asit kanı mevcuttur. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.